Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı, Levon Ter-Petrosyan'ın danışmanlarından, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Karabağ müzakerelerine katılan Joruyar Liparityan, Ermenistan'ın Karabağ konusunda, son yirmi beş yıldır önemli boyutta hatalar yaptığını söyledi. Karabağ konusunun iki ana unsuru olduğunu anlatan Liparityan, bunlar, Dağlık Karabağ'ın statüsü ve Azerbaycan'a ait olup Ermenistan güçlerinin kontrolü altında olan yedi bölgenin durumu. Uluslararası toplum, bize otuz yıldır Karabağ'ın bağımsızlığını tanımayacağını söyledi, diye konuştu. Türkiye, Rusya, A B D, Fransa ve İran'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü üzerinden seçenekler sunduğunu belirten Liparityan, dünyada hiç kimse bu yedi bölgeyi tutacağımızı beklemiyordu. Her zaman belirli koşullar altında geri verilmelerini bekliyorlardı, dedi. Bu şartları kabul etmenin Ermenistan için adil olup olmadığının bir önemi bulunmadığına işaret eden Liparityan, Ermenistan için adil olup olmaması onların sorunu değil. Azerbaycan'ın zaman içerisinde askeri güç ve çeşitli kaynaklar açısından güçlendiğini de unutmamak gerekiyor. Uzlaşmaya giden süreci ne kadar uzattıysak, savaş o kadar yaklaştı ve bu savaşı kazanma şansımız da o kadar azaldı. Değerlendirmesinde bulundu. Liparityan, Paşinyan'ın Karabağ konusunda yaptığı hatalara dikkati çekerek, Paşinyan, Dağlık Karabağ'ın statüsü ile ilgili bir anlaşma olmadan, Azerbaycan'ın ciddiye alınamayacağını ve müzakerelerin anlamsız olduğunda ısrar etti. Bu durumun bir savaşı gerektirmesi halinde ise savaşa hazır olduğunu düşündü. Şeklinde konuştu. Söz konusu yaklaşımın, Ermenistan yönetiminin son yirmi beş yıldır sergilediği yaklaşım olduğunu anlatan Liparityan, şimdi de yapılan yanlış hesapları görüyoruz. Bunlar önemli boyutta hatalardı. Tüm yönleriyle baktığımızda, savaşı, otuz yıl önce kazanmadığımız gibi kazanamayacağımız çok açıktı. Ayrıca Karabağ Savaşı'nın dördüncü gününde Paşinyan'ın bu konuda uyarıldığını da öğrenmiş olduk. İfadelerini kullandı. Savaş öncesinde yapılan hataların önemine de işaret eden Liparityan, şu ifadeleri kullandı: Ermenistan tarafı, gereksiz şekilde ve Türkiye ile Azerbaycan'ı kışkırtacak adımlar attı. Mesela, Karabağ'ın geleceğini tartışırken Azerbaycan kendi çözümünü sunuyordu, Karabağ Azerbaycan'dır. Bu, uluslararası toplumun da yaklaşımı. Biz ise müzakereleri unutun, Karabağ Ermenistan'dır, dedik. Paşinyan ayrıca Türkiye'nin de toprak bütünlüğüne karşı açıklamalarda bulundu. Paşinyan, uluslararası toplumun Ermenistan'ı demokrasi yolunda ilerlediği için, yedi bölgedeki konumunu değiştirerek ödüllendireceğini düşünüyordu, ancak bu tür adımlar yalnızca onun dünya hayal gücünde gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.